Kira fiyatları ne kadar olmalı?
on bin lira vallahi kiracıyım, tam adamına sordunuz. on bin lira oturamıyoruz şu anda. Öyle yani.
on bin lira mı ödüyorsun?
Şu anda on bin lira demiyoruz, on bin liraya çıkmış yani kiralar. Millet ev arıyor herkes.
Sizce ortalama ne kadar olmalı?
Ortalama dört beş o civarlar olması lazım. O bile, o bile çok da bu hayata göre öyle yani.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Vallahi en, en son ne yapacağız? Çadır yapacağız. Dışarıya çadır kurup oturacağız. Ne yapalım?
Çadıra mı geçeceğiz?
Aynen öyle. Başka çaresi yok. Kiraları ödeyemiyoruz.
Sivas'ta ortalama kira fiyatları beş lira altı lira normal. Fazla.
Fazla değil mi Sivas?
Yok, Sivas'ta normal beş altı lira. Maaşa göre, şu anki durumlara göre normal. Fazlası fazla.
Sizce Sivas'ta ortalama kira fiyatları ne kadar olmalı?
Valla Sivas'ta yani şu şartlara göre hayır hayır. Yani yedi bin lira en fazla bence normal Sivas'a göre. Yani o diğer daha üzerindekiler çok astronomik. Yani bunu ev sahibi için iyi şey oluyor ama bunu ödeyen kiracının yani maddi durumu yeterli mi yetersiz mi? Ya da sizler gibi genç çocuk okutuyordur. Yani bence çok büyük rakamlar. Biraz ev sahibi, ben de ev sahibiyim ama ellerini vicdanlarına koymaları gerekiyor yani.
Siz kiracısınız. Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Ne hale on milyon alıyorum. Onu da geçiyor verdiğim kira parası. Ya.
Ne kadar kiranız?
E, kiram yedi buçuk lira. Doğalgaz bilmem ne çıkıyor, onu da geçiyor.
Ortalama sizce ne kadar olmalı?
Zaten evet, ortalamalı en az on beş yirmi olması lazım.
Yok canım, daha neler.
Kira fiyatları Sivas'ta.
Ha kira değil, kira değil. Memur maaşı, emekli maaşı.
Kiradan bahsediyoruz. Sizce Sivas'ta ortalama e, ne kadar olmalı kira, kira fiyatı?
Sivas'ta beş milyon, altı milyon olması lazım. altıyı geçerse geçinemez zaten.
Şimdi bacım, adamdan adama değişilir. Tamam mı? Adam var ya öbür dünyada ne götüreceğim? Bir Allah razı olsun kaybetme dese yeter. Adam beş lira, ben de üç buçuk dörde verim der. Bu adamdan adama yerinden yerine değişir ve de değişilir de. Şimdi kesin bir nettim. Herkes Allah imanı vicdan merhamet versin.
Sizce ne kadar olmalı ortalama Sivas'ta?
Sivas'ta evin, evin durumuna göre değişir bacım. Ahşap ev var, eski ev var, teze sıfır ev var. Mesela iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, asansör, asansörsüz evler var. Bunlar kısım kısım değişir bacım.
Sivas'ta yapılan yeni bir ev, kiralık ev sizce ne kadar olmalı? Ortalama bir fiyat.
Vallahi en az en iyisi beş milyar diyeyim.
Evet. Sizin kirada eviniz var mı?
Yok, evimde kira, evimde kirada evimde yok, evimde kira değil.
Semtine göre de değişir yeni yapılar. Ama yani beşten fazla.
Sizce Sivas'ta ortalama kira fiyatları ne kadar olmalı?
En fazla iki buçuk üç.
Neden o kadar az? Az değil mi sizce?
He?
Az değil mi sizce?
üç milyon mu? Vallahi üç milyon çok para. Ha. Ha, parası olan için bir şey değil de parası olmayan bizim gibi yedi buçuk milyon maaş alan adam için çok büyük para.
Ortalama kira fiyatları beş milyar olmalı.
Sizin kirada eviniz var mı?
Y- Var.
Ne kadara verdiniz?
Ee, onu Sadatlar ayarlıyor. Biz ayarlamıyoruz. Ee, benim devre mülküm var. Onu ben gitmediğim zaman onlar e, istediği fiyata veriyor. Yani belli bir.
beş bin lira iyi mi bu zamanda?
He?
Yeni ev için, en iyi, yeni yapılan bir kiralık ev için sizce de beş bin lira iyi mi, az değil mi?
beş milyara az değil. İyi para.
Bence ortalama altı yedi bin lira civarında olmalı ama yeni evlenecek biri olarak da yani on bin liradan aşağı kira maalesef bulamıyoruz. Yani on bin lirada da öyle güzel evler değil yani. on beş yaşında, yirmi yaşındaki evlere bakabiliyoruz anca. on üç, on dört, on beş, yirmi bin liraya kadar Sivas gibi bir yerde kiralık evler var yani. Devlet yetkililerinin artık bu duruma bir el atmasını istiyoruz.
Ortalama ne kadar olmalı?
Ortalama Sivas şartlarında altı yedi bin lira normal. Çünkü on on bir, e, asgari ücretin on bir bin beş yüz olduğu yerde kiraya on bin lira verince insanlara yani geçim zorlaşıyor.
Siz kirada mı yaşıyorsunuz?
Evet, kirada yaşıyorum. Şu an on bin lira, işte ben yeni evlenecek biri olarak kiralık ev bakıyorum zaten şu anda. Yani güzel doğru düzgün oturacak bir evde on bir on iki bin lira istiyorlar. Ve bunu vermemiz de zaten şu anki şartlarda imkansız.
beş altı civarında olması lazım. Şimdi asgari ücrete durmadan zam yapılıyor. Asgari ücrete zam yapılması bir şey ifade etmiyor. Bu sefer ev sahipleri kiraya zam yapıyor. Sağ cebimden aldım, sol cebime verdim. Buna e, il merkezlerinde valiliklerin bir müdahalede bulunması lazım. Şimdi hükümet tarafından herhangi bir yaptırım yaptırı, yatırım gelmiyor. İşte yüzde yirmi beş zam yapılacak diyor ama buna hiçbir ev sahibi uymuyor. El altından alıyorlar. Banka havale yaptırmıyorlar. Yani şimdi asgari ücretli çalışan biri on bir buçuk alıyor. Ev sahibi kirayı on bin istiyor. Şimdi benim üç tane çocuk var. Bunların okul masrafı, yemesi, içmesi on yedi on sekiz bin lira. Ben her ay yedi bin lirayı nereden alacağım?